Oh, gel keyfim gel.
Bundan sonra böyle. Çalışmayacağım.
Aferin. Sana inat yapıyor.
Bok yemiş.
Lan çöpçü, at o sigarayı. Lan vazife başında sigara içilir mi?
Öyle bir içilir ki anası bile şey yapılır.
Ulan amirine karşı mı geliyorsun? Kovdurturum seni bak.
Kovdu.
Vazife başında oyun mu oynuyorsun sen lan?
Şey canım, mühim değil. Cilve yaptı sizin hizmetçi kız. Kapınızı süpürürken ıslattı beni.
He?
Cilve cilve. <laughs>
Git ya! Bana malımı anlatma. Bilmez miyim o ne alçak o ne namussuzdur. Kendine bir çeki düzen ver.
Baş mı?
Ayağını denk al. O kız varken bizim evin önünde dolaştığını görürsem ufalarım seni.
Baş mı? Siktir lan.
It's the one and only D O double G. You know I'm mobbing with the D R E.
On ekmek olunca iş değişti.
Ekmek çıktı!
İtmeyin canım. Sırayı bozmayalım.
You better bust that if you gon' pull that. Where the hood, where the hood, where the hood at? Had a nigga in the cut where the wood at. All the niggas acting up where the wolves at. You better bust that if you gon' pull that.